Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte hedef beş oynayacağız. Muhammed abiyle Ahmet abi e, oynayacak. Sonradan ben oynayacağım. beş yapan kazanıyor yani. E, Muhammed abi mavi, beş yapan kazanıyor yani. Bu da kırmızı yani Ahmet abi de. beş yapan kazanıyor. Şu an Ahmet abi üç, Muhammed abi de üç.
Ada, sen ne söylemek istersin? Ada. Kim kazanır sence?
Hayır. Dünyanın en hızlı kazanma şeyi oldu. Ben kazandım.
Bitti mi?
Evet.
Şimdi ben yapayım, kim yapayım ben?
Oo, alkışlar Muhammed'e, alkışlar Muhammed'e o zaman. Hadi bakalım. Evet.
<laughs>
Evet, yenilene te, yenilene teselli var adadan. Evet, teselli adadan geldi.
Başlıyoruz.
Başla. Hayır hayır bekle bekle.
Anne suyum.
Bak, senden sonra ben atacağım.
yedi.
Anne.
Evet, oyuna başlayalım.
Anne.
Kapıyı açıp gidebiliriz hadi.
At.
Ahmet abin seni götürsün. Hadi götür abisi. Heh. Evet, biz oyuna dönelim. Evet, oyun çok iyi gidiyor.
Allah.
Bakalım bu oyunu kim kazanacak?
Bunu buraya atmam lazım.
Heyecanlı bir oyun gibi görünüyor sanki burada.
<laughs>
Oo, dört mü oldu?
Evet. Oraya atma. İstersen.
Tüyo verdi. Oo, atsın, boş ver atsın.
Bak oraya atma bak. İşte o gidiyor.
Gitti, kazanamadı.
Kazandım.
Ha,
<laughs>
Ya Muhammed abi kazandı.
oo. Evet, Muhammed geleni geçeni yeniyor. Herkesi yeniyor. Evet, bir oyun. Evet, olsun, bir kişi daha gelsin. Ahmet yeniden oynasın bence.
Ada gel senle oynayalım.
Ada da oynasın, Ada da atsın. Hadi Ada sen de at bakalım.
Gel Ada. Ada.
Hedef beşin içine sen de at.
Oraya.
Ahmet abi de.
O zaman siz oynayın ikiniz.
Evet, o da oynayabilir. Tamam, evet doğru. İki yenilen oynasın. Yenen nasıl olsa oynadı, kazandı. Şimdi yenilenler oynasın.
Ada sonrakini biz oynayalım. Tamam.
Evet. Oyunun amacı beş rengi bir araya yan yana getirmemek. beş renk paralel olarak yan yana gelmemesi gerekiyor. Geldiği an, evet Ceyda bak, e, orada renklerin arasına koyman gerekiyordu.
Yendim. Ada.
Ee, evet Ada, hadi sen de geç oyna.
Ada gel biz oynayalım. Şimdi.
Haydi Ada. Evet, Ada geliyor.
Gel.
Adaya kocaman alkış istiyoruz. Oo, işte bu.
<laughs>
Evet, evet. <laughs> Evet. Haydi Ada otur. Renkler sırası sende.
Ne geliyor şimdi.
Geç Ada. Ada.
Durun.
Evet.
Ada hazırlanıyor.
Sen de sıra.
<laughs>
O zaman bir tane de biz oynayalım. Gel bakalım Muhammed. Ada gelsin. Hadi Ada geç. Heh.
Bu arada
Evet, Ada ile Muhammed'in savaşını izliyoruz şimdi. Bakalım ne olacak.
Bakalım adamı kazan.
Haydi başlıyoruz. At Ada.
Hadi hadi.
İşte bu.
Hadi çabuk at. Çabuk mavi mavi. Şuraya at şuraya. At buradan buradan buradan.
İstediği yere atsın, istediği yere atsın.
Tamam.
Buraya koy. İstediği yere atsın yeter ya.
Evet, haydi bakalım. Ada at. İstediğin yere atabilirsin.
Adaya yardım edelim. Tamam. At bakalım adaya.
Evet, Ada, Ada. Kim kazanacak? Adaya karşı Muhammed. Bakalım ne olacak? Evet. İşte bu. Evet, at.
At oraya.
Evet.
O zaman ben de buraya atayım.
Buraya.
<laughs>
Oo, orada bir kule çıktı.
Buraya.
Boşluğa.
Boşluğa.
Oo, kule çok büyüdü.
Ada buraya, buraya, buraya. Ada.
Bitmedi tabii, bitemez. Kenara at Ada, kenara. Kenara at. Evet, kenara at. Oraya da.
Buraya at, Ada buraya.
Oo, bu oyun çok hızlı gidiyor.
Buraya.
Bu oyun dişli çıktı Ada.
Hayır.
Muhammed yenemiyor.
Sen söyleme.
Evet. Ada oyun oynarken şarkını söyleyebilirsin.
Aa,
Ada oyun oynarken şarkısını söyleyebilirsin.
Ada şarkı söyleyebilirsin oyun oynarken.
Söylemek istemiyor, hayır. O oyun oynayacakmış.
Ben söyleyeyim mi Ada?
Evet, hadi oyna bakalım. Haydi.
Attım. Ne oldu be o?
Attım. Tamam. Ada sen şarkı söyle hem oyna.
Attım.
Oo, aferin. Şuraları da at şuraya.
Hedef beş oyunu tüm hızıyla devam ediyor. Hala bir kazanan çıkmadı. Bu hedef beş çok uzun sürdü.
<laughs>
Evet. İşte bu. Devam ediyoruz hedef beşe.
Ada yendi.
Oley! Bravo Ada.
Biraz daha.
Şimdi dök bakalım pulları, nasıl sesler çıkacak Ada. Oley! İşte bu. Evet, oyunumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Ada, görüşür müyüz Ada?
Görüşürüz.
Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Bay bay. Görüşürüz.